T D V Medya ekranlarından, Kitapların Dilinden herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün İki Nehir Âresinde isimli kitabımızın yazarı Sayın İbrahim Tökel Beyefendi ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba Behice Hanım, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, çok şükür iyiyiz. Ee,
Okuyucularımız genel itibariyle yazarlarımızı tanımak istiyorlar. Kendinizden bize biraz bahsedebilir misiniz?
evet, e, batılı bir büyük adam zannediyorum şöyle demişti. İnsanın e, kendisinden bahsetmesi bir terbiyesizliktir demişti aslında.
Estağfurullah hocam.
E, buna canı e, gönülden katılıyorum. E, İnsan kendisinden çok bahsetmemeli ama tabii bazen böyle e, ufak tefek de olsa e, bilgi amaçlı e, bahsedebiliriz herhalde, sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş iki Samsun doğumluyum. E, on iki kardeşin dokuzuncusu olarak e, Samsun'da dünyaya geldim.
Hı hı.
İlk ve orta öğrenimimi Samsun'da e, yaptım. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde edebiyat okudum.
Hı hı.
E, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde diyeyim, yani ilginçtir, e, görev yaptım. E, İstanbul'da görev yaptım, Van'da görev yaptım, Samsun'da görev yaptım ve nihayetinde Ankara'da ikamet ediyorum ve burada görev yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. İki Nehir Âresinde isimli kitabımızda pek çok görev yaptığınız yerlerden bahsediyorsunuz. Buraların kokusunu aldık, teşekkür ederiz. Niçin kitabımızın adı İki Nehir Âresinde?
Evet, e, nehirler çok önemli. Başta bunu söyleyelim. E, Fernand Braudel Uygarlıkların Gramerinde insan topluluklarının ilk önce nehir kenarlarına, deniz kenarlarına, su kenarlarına medeniyetleri, kültürleri inşa ettiğinden bahsediyor. Bizim millet tarihimizde, kültür tarihimizde de şöyle bir durum var. Ee, hem Orta Asya'daki coğrafya itibariyle hem Türkiye'deki ve Osmanlı'daki coğrafya itibariyle dört nehir bize e, çok e, ne diyelim tarihi yapmamızda vesile olmuş.
Hı hı. Evet.
E, iki, de, iki nehir aresinde biliyorsunuz Kadim Türkistan'da Maveraünnehir dediğimiz iki nehri kastediyoruz.
Hı hı.
Ceyhun ve Seyhun nehirleri.
Hı hı.
Amuderya ve Siriderya olarak geçer.
Hı hı.
Aynı zamanda Türkiye'de de, Türkiye Türkleri açısından da aynı şey söz konusu. Bunlar aynı zamanda yazının, tarımın, İlk bulunduğu yerler Mezopotamya dediğimiz bölge. Orası da iki nehir aresindedir.
Evet.
Biraz buraya bir gönderme yapmak söz konusuydu. Bir de Türk milletinin ortaya çıkışı, Müslüman oluşu ve Batılıların kayıp aydınlanma dedikleri Orta Asya'da kurulan medeniyetin hakikaten çok özgün bir medeniyetin inkişaf ettiği yerler buralar. Yani bu Amuderya ve Siri Derya dediğimiz bölge Türkistan dediğimiz yerin kalbini oluşturuyor. Bu da benim için son derece önemliydi. Buraya bir hatırlatma yapmak, vurgu yapmak istedim diyelim.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
İki Nehir Âresinde pek çok coğrafi yer hakkında bizlere güzel tanıtımlar yaptınız. Teşekkür ederiz.
Evet.
Yeni projelerimiz var mı acaba bununla ilgili?
Evet. E, bununla ilgili inşallah, şimdi bu tabii ülkeler kitabıydı.
Evet.
İki Nehir Âresinde. E, ülke gezilerinden ve e, kültür kıyaslamalarından oluşan bir kitaptı. İnşallah e, yine Diyanet Vakfı'nda arkadaşlara sözümüz var. E, bir şehirler kitabı, ismi de Şehirler Kitabı olacak inşallah. Türkiye'nin e, kadim diyebileceğimiz önemli şehirleri, Kayseri gibi, Sivas gibi, Tokat gibi, Mardin gibi, Diyarbakır, Kütahya gibi şehirleri anlatan aynı e, uslupla, aynı tarzda bir kitabımız inşallah yakında okuyucuyla buluşacak.
Merakla ve ilgiyle bekliyorum hocam. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu güzel sohbet için, bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Özellikle e, Diyanet Vakfı yayınlarının, Diyanet'in e, kitapları çeşitlendirmesi, nihayetinde şunu da söylememe fırsat verin. Bu bir gençlik e, şeyi peşindeydi Diyanet Vakfı yayınları.
Estağfurullah. Evet.
E, bu kitap da biraz onun ürünüdür. Onu da söylemiş olayım.
Evet.
Gençler için dünyayı tanımak anlamında bir rehberdi. İnşallah aynı e, canlılıkla ve şenlikle devam eder diyelim. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz hocam.